Arkadaşlar bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Size bu villayı tanıtmaya çalışacağım. Özelliklerini hemen söyleyeyim. Akabinde hemen fiyatını söyleyeceğim. Değerli arkadaşlar, arsası 500 metrekaredir. Köşe başıdır, önü parktır. Önü asla kapanmaz. Bir de deniz manzarası var. 200 metrekare kapalı alanı var. Full eşyalı, ısı pompasından, klimasından her şey hazır. Saunalı, hamamlı hobi alanları var. Bir de cep sineması var. Bir de parapetler var yukarılarda. Orada da kayar ledler var arkadaşlar. Dış doğramalar linea rosso'dur. İç doğramalar lake kaplamalar ve kapılar, mutfaklar lakedir. Yerden ısıtmalı. Şimdiye kadar tanıtmış olduğum gerek Didim'de gerek Kuşadası'nda bariz farklı. Yani ben farklıyım dedirtecek bir ev. Fiyatı özür dilerim biraz geç söyledim. Fiyat 35 milyon TL. 35 milyon TL fiyata pazarlık da var. Buna rağmen gelir ölçer biçersiniz. İşte 10 liraya da evler var. Hatta 3 milyon 850'ye de ev tanıttım. 5, 6, 7'ye de evler var. Bu anlamda gelir bakarsınız. Eğer hak etmiyor ise o parayı takdir sizin olur. Takdir sizin olur. Siz de almazsınız. Ama bu ev size hitap ediyorsa siz de ölçer biçersiniz, alırsınız. Böylelikle giriş yaptık. Şimdi evin güneybatı tarafından evimizin tamamını kadrajımıza alıp size özetlemeye çalıştık değerli arkadaşlar. Şimdi Can, ben geleyim, Can'ın kadrajı oradan daha iyi olur diye o nereye girmişti, nereye girmişti? Bu nedir onların isimleri? Ben şimdi tripodu tuttum. İsimleri neydi onların? Sonsuzluk havuzu. Evet arkadaşlar, işte sonsuzluk havuzları var, bir şeyler bir şeyler var. Ev gerçekten güzel. Bu yukarılarda o böyle parapetler var ya, gizli çatının olduğu yerler. Oralarda da gece böyle kayar ledler geziyor ya, evi böyle daha değişik bir hale getiriyor. Hani yılbaşı, Christmas falan diyorlar ya, bazen uzak doğu ülkelerinde, Amerika'da, Avrupa'da böyle yılbaşı, Christmas günleri olur ya, oralar böyle yanıyor manıyor. İşte onu anımsatan parapetler yapılmış. 200 metre kapalı alanı var. Burası da işte havuzu, o şeyleri gösterdin mi? O sonsuzluk havuzları. Oralarda göstermişsindir. Havuz da burası. Burada da bir jacuzzi var. Bunu kışın da biz, pardon yazın da çekmiştik. Yazın havuz dolu iken daha daha güzeldi. Şimdi diyeceksiniz yazdan bu yana kadar satılmadı mı? 35 milyon dile kolay. Az bir para değil. Biraz ileride 11 milyon 500'e bir ev vardı. 4 yıl mı ne satılmıyordu. Daha önce tanıtmıştım. Biri demiş ki bu satılmadı. Aha satıldı gitti. Her malın bir alıcısı var. Her Ahmet'in bir Ayşe'si var. Her Ayşe'nin bir Ahmet'i var yani günün birinde. Ve arkadaşlar burası da barbekü alanı. Barbekü alanımız da bu. Barbekünün yanında da bir full eşyalıdır ev. Birazdan göstereceğiz. Burada da bambu takımları var. Bu alan çok heybetli. Böyle ancak kamu kurumlarında böyle büyük şehirlerin belediyeleri ya da hükümet konakları olur ya. İşte bu alanlar oraları çağrıştırıyor. Şu Güneş kırıcıları anımsatan bu süsler de içinde spotlar var. Full akıllı tabi, zaman uyarlı. Alarmı var, güvenlik kamerası var. Bunlar da böyle dolanıyor. Buraya gelince burada da bir şelale var. Böyle Düdem Şelalesi demiştim. Kuşadası'nda bir ev tanıtmıştım. Buradan da bir şelale bu tepeden akıyor arkadaşlar. Biz açmadık. Yani şimdi zaten eski videosu da var. Evin ön güney batı tarafındayız. Güney batı tarafı parapetler. Onlara parapet diyorlarmış arkadaşlar. Karletler de var. Gizli çatı da o tarafta. Palmiye ağaçlar da süslemiş. Demem şu. Ben geçen gittim bir kurumsal bir marketten bir fanil alacaktım. Yani veya kazak alacaktım. Gittim beğendim. 6500 liraydı fiyatı. 6500 TL. Çok pahalı bir kazak için. Artık böyle Georgili Morcili bir ismi vardı kazağın. Giydim, aslında içime de sinmedi. İçime de sinmedi. Tam kasaya gittim. İşte o Georgi kazağın parasını vereyim. Baktım kasa çok yoğun. Orada da 2-3 personel var. Hanımefendiler biraz yoğundu. Biraz da böyle tebessümlü bir eğlence havasında idiler. Ben baktım baya bekleyeceğim. Ben de hemen Georgi kazağını tezgaha bıraktım, çıktım. Sonra gittim bir kazak aldım. 2 tane pantolon aldım. 2400 TL'ye. Oysa o kazak 6500 liraydı. Yani ben şu pantolon, bunun aynısı bir siyah, bir de şu kazağı 2400'e aldım. Oysa bir kazağı, Georgili kazağı 6500'e alıyordum. Allah'tan almamışım. Şimdi bu evlerde böyle. Bu Georgi evi. Yani bu farklı bir ev. O yüzden yani 7 milyona ikiz evler var. Başka başka şeyler de var. Burası da araç otopark girişi arkadaşlar. Ev güzeldir. Yani herkes sırtına bir yük alır ya. Kimi alır almaz düşer, bacakları kırılır. Kimi de hiç, işte siz de kaldırabiliyorsanız bakın. Ve arkadaşlar bu arkaya geldik. Bu da evimizin arkası. Şimdi bazen iyi bakan iyi görür diyorum ya. Geçen biri yorum yapmış. Ben yorumlara kafa takmıyorum. Yani örnekleme anlamında diyorum. Adamın profiline baktım. Baktım mühendismiş yani mühendis. Böyle garip makineler falan paylaşmış. Ben arsa tanıtmışım. Adam hiç bakmadan etmeden arsaya diyor kimse ikiz ev almaz. Kardeşim bu bir kere arsadır. Sen mühendis adamsın. Yani ben arsa tanıtıyorum. Sen bakmadan ikiz evi kimse almaz. O zaman apartmanlarda böyle 20-30 Cumhuriyet Mahallesi'nde, Hisar'da, Kuşadası'nda, Ankara'da apartmanlarda 30, 40, 50 daireden oluşan apartmanlarda yaşayanlar insan değil mi? Kaldı ki ikiz ev almıyorsun. Bir de arsa tanıtıyorum. <laughs> Sen diyorsun ki kimse ikiz ev almaz. İşte iyi bakmayınca sorun bitmez. O yüzden arkadaşlar elin malıdır. Ali yapmış, veli yapmış.
Eğer gücümüz yetiyorsa güzellikler, evler hepsi bizim içindir. Bu da evin ön tarafı. Burayı da özetledik. Pazarlık var. En son ne olur? En son fiyatı alıcı her zaman söyler. Satıcı her zaman söyler. Alıcı da der ki kardeşim sen 10 dersin, 100 dersin, 200 dersin. Benim bu kadar param var. İşte ben bütçem bu. Eğer verirse verir, vermese konuşulacak bir şey yok. Ve değerli arkadaşlar geldik. İşte bunlar neyin nesi? Isı pompasının ünitesi. İşte fankoil ısı sistemi var. Bu da bir depoda koymuşlar. Su sıkıntısı yok. Hatta bir de suyu hız veren bir şey daha yapmışlar. Burada su sıkıntısı yok ama yine de o aksesuarları koymuşlar. Parapetler, kayar ledler önemlidir. Binanın dış cephesi makyajı gerçekten güzeldir. İçeriği de beraber göreceğiz. İçeriği de beraber göreceğiz. 35 milyon TL. Kimi bana diyor ki ucuz evler tanıtır mısın? Ucuz evler ben tanıtıyorum. Bakmayınca etkileşim olmuyor. Etkileşim olmayınca siz göremiyorsunuz arkadaşlar. Ucuz evler çok var ve merhaba ev, merhaba evimiz, merhaba malikanemiz. Buradan da yol aldık, evimize doğru geldik. Evet, kapı çok akıllı, çok fonksiyonlu bir kapı. Ev full akıllı bir ev. İşte çelik kapıdan gelince ha, burada bir oluşum var. Bu tarafta böyle ötülü gidelim, izleyici tam anlasın. Bu tarafta da bir banyo var. Bu tarafta da bir banyo var. Hani ben her videoda diyorum ya, bu betonlar, bu taşlar, maçlar vallahi mutluluk vermez. Biz ne yapalım? Yani mutluluk vermez diye biz de abid olacak halimiz yok. Tanıtıyoruz size. Belki yani bugün ölecekmiş gibi, ahirette hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya çalışın diyen demiş. O yüzden biz de çalışıyoruz ama paramız varsa vardır. Yoksa kardeş değil, anne değil, baba değil, iyi komşu değil, iyi ahbap değil. Bunlar için üzülmeye değmez. Burası salonumuz. Eşyalarımız faturalıdır. Eğer günün birinde gelirseniz bu eşyalar nereden alınmış faturayı da size ibraz edebiliriz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, yerden ısıtmalıdır. Efendim bu televizyon ünitesi. Burada da ledler metler var da biz tam açmadık. Bunlar info amaçlıdır. Info amaçlı size gösteriyorum tekrar. Yani geçen biri bir ev için ucuz bir evdi. 5-6 milyonluk bir ev. Biri demiş oha bu ev ne kadar pahalı demiş. Biri de demiş ki el alemin emeğine kıymayın ya. Adam yapmış satıyor. Şimdi dolayısıyla bu adamlar yapmış. İlginizi çekerse çekmiş, çekmese dua edelim. Allah birini bin etsin. Ve dolaplarımız buradan başlıyor. Buradan başlıyor arkadaşlar. Galaxy simli granit, ocak, davlumbaz, bluetooth vesaire var orada. Sonra geldik burada evyemiz var. Bura mikrodalga, burası da buzdolabı.
Evin dış cephesi çok çok heybetli. Odalar da heybetli. Aşağıda başka şeyler göstereceğim. Onlar da heybetli. Evin mutfağı güzel ancak evle çok özdeşleşmiyor. Kızmasın sahibi bana. Ev çok güzel. Mutfağı da demek bu. Demek ki bir adamın çok 2 metre boyu var ama çok yakışıklı. Bakarsın kumarcı çıktı. Bakarsın dişinde çürük var. Bakarsın omurgasında, belinde kayma var. O yüzden evin artıları eksilerinden daha çok. Ve birinci odamız bu. Güneybatı cepheli. Doğramalar linea rosso. Yerden ısıtmalı var. Tavandan işte ısıtma soğutma var. Pardon, tavandan değil, duvardan. Evet, bu birinci odamız. Bakın benim dediğim giydirmeler bunlardır. Bunlar külfetlidir. Mobilyacı bu arkadaşlar. Kendileri de yapmış. Kapılar lakedir. İşte buradan da Can, sevgili Can, bakın Linea Rosso. Buradan da havuz başına gidebilirsiniz. Orada bir jacuzzi de vardı. Sonra biz aşağı inelim. Koridor işte dedim ya devlet dairelerini anımsatıyor gibi. Değerli arkadaşlar bakın böyle koridor nerede var? Heh. Bunu niye açmamışız? Evet. Böyle geniş bir koridor, heybetli, insanın ruhuna masaj yapan, böyle ne verir? Hani bir adam sıkışır ya, nefesi kesilir, doktorlar verir ya buna buhar muhar bir oksijen verirler ya. İşte buraya gelince hiçbir şeye ihtiyacınız kalmaz. Nefesiniz açılır yani o koridorda. Evet, bazı evler var ki böyle adamın ruhuna iyi gelmiyor, daraltıyor adamı. Şimdi biz bu kata indik, bu kata sauna, hamam, bir de cep sineması vesaire dedim ya, onları göstereceğiz. Sonra da en üst kata çıkacağız. Burası da değerli arkadaşlar işte bir şey daha yapmışlar buraya. Ve geldik bilardo masasının işte cep sineması, bilardo masası. Can, bu lamba nerede yanıyor Can ya? Ve yanmış ya, tamam. Heh. Valla Can ışıksızım, katıksızım, neyse. Bu da bilardo masasının olduğu yer. Bu 35 milyon TL'den biraz pazarlık var dedik. Biraz var dedik. En son ne olur? Varsayalım ki sen Ankara'da, İstanbul'da, Erzurum'da, Diyarbakır'da arıyorsun. Biz 20 dedik. Sen yine görmeden almayacaksın. Gel teklif et. Fiyat söylemenin bir anlamı var. O zaman fiyat söylemenin ne gereği var ki? Fiyatı 35 milyondur, pazarlık vardır. Evet arkadaşlar, burası da işte sinema, cep sineması diyebiliriz. Burada da ufak bir hani bilardo oynanır. Burada işte film falan izlenince burada bir ketir metir su, ayran neyse bir tane de ufak bir buzdolabı daha var. Ve burayı da betimledik. Burayı betimledikten sonra yukarı çıkacağız. Yani ben az önce bir örnek verdim. Kaza, bir Georgie bilmem neyli bir kazak marka var, yazıydı üstünde. 6 milyon 500'e alıyordum. Çok pahalı yani bir kazak. Fanila öyle çok şey değil. Markaymış diye.
Almadım, sonra gittim bir kazak iki pantolonu 2-400'e aldım. Bu hesap meselesidir. Şimdi bak bu saat orijinal değil. Bir arkadaşım bana İstanbul'dan verdi. Bunun aynısı 300-400 lira. Ben naylonu 1-200'e de alıyorum. Saat aynı saat. O yüzden bu evler farklıdır ama baksan birkaç tane arkadaşımda birinde Rolex var, diğerinde başka bir şey var. Ama para olsa insan alır. Hesap kitap işi. Ve sevgili arkadaşlar, saunayı gösterdik, hamamı gösterdik. Sonra da yukarı çıkacağız, yukarı çıkacağız. O diğer odalarımızı da göstereceğiz. Sonra da merdiven konsol merdivendir. Sauna ile hamama inen merdiven betondur. Salon, mutfak katından odalara çıkan merdiven konsol merdivendir. Yani önü kapanmıyor. Bunu garanti edebilirim. Fiyatta pazarlık var. İşte Ankara'da, İstanbul'da dairem var. Rezidansta kirası şudur. Takas yoktur arkadaşlar. Keşke olsaydı. Ondan sonra biz de bir yukarı çıkalım. Çıkalım da çıkalım. Hava güneşli ama hava soğuk. Ben de o yüzden montu aldım ve geldik yukarıya. Bu merdiven kovasını bir daha gösterelim. Buradan çok güzel denizi görüyorum. Yapmış, Allah birini bin etsin. Allah kimsenin emeğini boşa götürmesin. Burası da merdiven kovası. O lambalar da yakabilirdik de cafcaflı olurdu. Evet. Ve burası merdiven kovası. Geldik değerli arkadaşlar. Burada ikinci odamız var. İkinci odamız da bu. Yani ölçüp biçmek lazım. Mesela üzerimdeki montu ben internetten aldım. Çok pişmanım aldım. Soğuk. Hiç iyi bir mont değil. Evler de öyledir. Alırsın, pişman olursun. Ölçün, biçin, sonra alın. Bakın gerçekten yani böyle pahalı, bilmem ismi yabancıdır diye o kadar para verdik. Soğuk. Kas tüyü, mas tüyü değilmiş. O 13 lira. Şimdi bu monta o para verilir mi? Acele ettim, aldım. İşte evler de öyledir. Acele etmeyin. İyi bakalım ki can can. Buradan da böyle bir göster. Bu alanı bir daha göster. Ne güzelmiş bak. İşte odadan böyle bu kendi evinizin manzarasına haiz yani. Bakıyorsunuz karşı taraf parktır. Bakın parktır. Benim arkadaşım Erkan'a dedim bu arsayı ne zaman aldın? Dedi valla ben almıyordum. Önü park olduğu için aldım. Zeki bir arkadaştır. Zeki bir arkadaştır. Dedim iyi yapmışsın. Fiyatta da pazarlık var ve burada da bir banyomuz var. Sauna hamamı gösterdik. Aha, sonra buralara geldik. Çamaşır kurutma. Sonra geldik. Evet. Burayı da gösterelim. Evet. Burayı da gösterelim. Bakın fiyatı ilk saniyede söyleyeyim. Bir mühendis olmak büyük bir şeydir. Kolay değil. Bir mühendis, bir avukat, bir doktor yetişmez. Abi sen mühendis olmuşsun. Arsa tanıtıyorum diyor ikiz ev bu parayı yapmaz. Bakıyorum. Arkadaş yani Ya işte ve arkadaşlar burası da üçüncü oda. Aşağıda salon, mutfak vardı. Bir oda vardı. Bu kata çıktık, bir oda gösterdik. Ondan sonra ikinci, bu katta ikinci odayı gösteriyoruz. Genel olarak üçüncü oda olmuş oldu. Bu oda yatak odası. Geniş bir odadır. Deniz manzaralıdır. Deniz manzaralı. Acaba denizi nasıl göstersek? Neyse. Denizde gelirler inşallah. Yerinde görürler. Ve aha burası. Şimdi cemaat, imam bir şey yaparsa cemaat ne yapar değil mi? Şimdi bir avukat bir suç işlerse, bir doktor, bir imam, bir dede, diğerleri daha çok şey işler. Çünkü bizim de çocuklar şeydir, böyle okumuşlar var. Yani ben bir gün bir arkadaşımın bir işi vardı. Bir proje arkadaşım beni aradı. İşte yeğenin halletsin dedi. Ben de aradım. Vallahi amca dedi ben yapamam yani. Çünkü ben yapamam. Ben dedi ya imza atıyorum. Çünkü adam dedim helal olsun. Yani o yüzden adam bakmadan diyor ki ikiz villa bu para yapmaz. Ya arkadaş evet. Burası da dördüncü oda. Kaç dakika oldu Can? 16.50. Arkadaşlar dediğim gibi sonuç olarak size şunu arz etmek istiyorum. Bakın ben örneklemelerle veriyorum. Gelinim, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla. Mutfaktan başladım, dedim ki ev güzel bir ev. Bak sene mene bu rakamlara alır mısınız tartışılır. Bakın dedim ben bu montu aldım pişmanım, incelemem lazım. Dedim ki 3-5'e de evler var. Dedim ki görmeden almayın. Dedim ki yani daha ucuz evler de size yetebilir. Ama yani adam diyecek ki yok ben farklıyım. Şimdi trafikte ben de İzmir'e gidiyorum. Başkası da geliyor. O gidiyor Porsche'la gidiyor. Ben de bilmem ne ara Passat'la gidiyorum. Başka bir şeyle. Hız sınırı aynı. Koltuk aynı. Ama adam niye Porsche alıyor? Valla niye alıyor? İşte alıyor. Kendi ödüllendiriyor hoşuna. Bu evler de öyledir. Amaç ev almak ise ikiz evler de işte vardı 5,5'a falan, onlar satıldı kalmadı. Yani şimdi 7-8'e de 10'a da 15'e de evler var. Ama yok ben dışarıda kaldım diyen bir adam zaten bu evi hayalini bile kurmaz. Öyle dışarıdan kalsan <laughs> 3 liraya da birkaç yaşında daireler var. Şimdi biz Anadolu'dan buraya gelince biz buraları gerçekten çalışarak şey yaptık. Bir duruma getirdik. Yani biz derken işte Trabzon'dan, bizim bölgeden, bizim bölge derken her taraf bizim bölge. Şimdi başka kulp takmasın. Şimdi biz çalıştık, buraları iyi bir hale getirdik. Şimdi yoktu ki yani biz de böyle villa nedir bilmezdik. Biz de kirada oturamazdık yani. Kira, bırakın kira, bir tane Samsunlu arkadaşım var. Yıllar önce kiralık ev verecek para bulamıyordu. Şimdi de işi çok çok iyi. O adam heyecanla çalıştı. Bizler de öyle, Samsun'a da selam. Dolayısıyla Yani olmayınca ufak bir göz ev de saraydır. Ama bu evin fiyatı 35. Ben demem ki işte almasan kıyamet kopar, bilmem zarar edersin demem. 35 milyon az para değil. Ama şunu da değerlendirmek lazım. Şimdi biz hep karadayız ya, işte ev mev. Bir de denize bakın. Yani Türkiye'deki zenginler bir yerde yok. Gelin bir gün marinaya gidin. Orada bir yere takılın. Bir kaptanlar falanla tanışın. Kaptan kaç para alıyor? Allah versin, gözüm yok. O bindiği tekne ya da işte bakım yaptığı tekne kaç paradır? İnsanlar artık evi arabayı geçti. <laughs> Bazıları başka şeyler yapıyor. O yüzden şunu arz etmek istiyorum. Amaç işte böyle bu hayat nereye gidiyor, hayat pahalı falan. Bu evlerden başlamayın o yüzden. Jetlerden, <laughs> denizden başlayın. Yani denizde daha çok pahalı şeyler var. Kaç milyon dolar. Bu evler onların yanında çerez kalır. O vesileyle evin fiyatı ucuz demiyorum. Her şey pahalı. Ama emsal evlere göre, konumuna göre siz kendinizi seviyorsanız yani şey yapabilirsiniz. Bu evi düşünürsünüz. Yani ben de gidiyorum bazen bir şey alıyorum. Pahalı olduğunu biliyorum. Ama seviyorum, alıyorum. Yani seviyorum, alıyorum. O yüzden eğer alıyorsanız, bedel ödemeyecekseniz, işte benim evim budur. Hani bazen reklam yapıyorlar. Eviniz farkınız mı olsun, arabanız mı farkınız olsun ne? Şimdi reklamın iyisi kötüsü yok. Mesela bankalara bakın. İsim vermeyeyim. Yani böyle aslında faizleri çok yüksek olan bir banka. Kim ayakta tutuyor bilmiyorum o bankayı. Birkaç tane kamu bankaları dışında bir tane prestijli kurumsal bir banka var. Onu karıştırmayın. İş Bankası güzeldir. Ama birkaç tane banka var. Ya açın, adam kredi kartı satıyor. Çok uygun faiz diyor, kredi kaçırmayın. Her gün mesaj geliyor. Neresi uygun faiz? Yani mesela eğer bir şey görmek istiyorsanız <laughs> o zaman o büyüklerden başlayın. Benim gibi bir ev tanıtmış. Abi bu ev kaç para? Makinamız deyip telefonu. Araba kurye geliyoruz. Abi anahtar nerede açıyoruz? Madem sen yiğit adaletli böyle bir adamsan bankalar ne kadar faiz bindiriyor adamlara. Havalimanlarında otopark kaç paradır? Belediye harçları kaç paradır? Yani bunları görmezden gelmemek lazım. Eğer böyle yiğit bir şeyse o zaman devrimcilik yapıyorsan onları bilmek lazım. Yoksa bir adam gelmiş ev tanıtmış. Buna hep yalancı. Sen böyle daha büyük düşünmen lazım, evrensel. Yani anlayan anladı. Allah iyilerin eksikliğini vermesin. Saygılarım, hürmetlerimle iyi günler.